Henüz on yaşına girmeden değerlemesi on milyar doları geçen iki heceli adını tüm dünyaya duyurmayı bilen Getir. Son dönemlerde başına gelmeyen kalmadı. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Fonu'yla olan ortaklığı başına ne işler açtı. Yabancı yatırımcı önce getir de getirelim deyip şimdi götürelim mi diyor. Kurucu Nazım Salur yaşananlara neden çökme diyor. Kurumsal darbe girişimi olarak adlandırıyor. İş dünyası için milyar dolarlık bir ders. Bu hafta bu olaya bakacağız. Getir kurucusu Nazım Salur bir tweet attı ve dedi ki Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Fonu Getir'i ikiye bölmek için yaptığımız anlaşmayı hukuksuzca yok sayıyor ve bizim haklarımıza çökmek istiyor. Aniden yönetimi bizde kalması gereken şirketler kıymete bindi. Hukuki süreçleri başlattık. İleride daha detaylı açıklamaları da yapacağız. Şimdi bu açıklamayı irdeleyeceğiz. Ama önce Getir'in değeri nasıl milyarlarca dolar eridi buna bir bakalım. Çünkü eğer Getir için işler kötüye gitmeseydi, şirket bir anda bu kadar gerilemeseydi bu mevzularda muhtemelen yaşanmazdı. Nazım Salur'un YouTube'da katıldığı programı baştan sona izledim ve oradaki önemli noktaları not ettim. O notlardan yola çıkarak size özeti yapacağım. Nazım Salur diyor ki pandemide düşük faiz ortamında yüksek riskli projelere yatırımlar arttı. Yüksek riskli yatırım demek ne demek? Risk sermayesi demek. Venture capital demek. Getir etrafına dünya örülebilecek bir iş diyor. Ki zaten şu anda Getir uygulamasına girsek sadece acil market ihtiyaçlarımızı gidereceğimiz bir uygulama olmadığını, farklı hizmetlerinde sunulduğunu görüyoruz. İçinde birçok uygulama entegre edilmiş durumda. Salur da diyor ki böyle bir iş modelimiz olunca, yani entegrasyonun uygun olduğu, etrafına dünyanın örülebileceği bir iş modelimiz olunca bu model dünyada da kopyalandı. Sadece New York'ta bir dönem yedi tane taklidimiz vardı diyor. Ve yatırımcıların kendilerine siz büyümezseniz başkaları büyüyecek dediğini, bu şekilde büyümeye doğru yönlendirildiklerini belirtiyor. Şirket bu arada elbette ki büyüyor. Fakat planladıklarından hızlı büyümek zorunda kaldıklarını söylüyor. Bir şirket yatırım aldığında yatırımcının işe ne kadar karışacağı önemli bir konu. Nazım Salur da diyor ki biz ilk aldığımız yatırımlarda yönetim kuruluna tamamen kendimiz hakimdik, müdahale ettirmiyorduk. Parayı alıp operasyonumuza devam ediyorduk. Fakat Mubadala'da durumun böyle olmadığını söylüyor. Ve bir iki yıla dokuz on yılda olabilecek bir büyümeyi sığdırdıklarını, bunu da az önce belirttiğim gibi yatırımcı baskısıyla yaptıklarını ifade ediyor. Ama şunu da söylüyor, yatırımcıların sabırlı olması lazım bu tarz işlerde. Özellikle bir beş sene on sene en az sabretmesi lazım. Çünkü büyümek sadece parayı bastırmakla olmuyor. Ülkelerin regülasyonları var, kuralları var. Oralara göre işin özelleşmesi gerekiyor. Uygun insanların bulunup istihdam edilmesi gerekiyor. Yani çok büyük bir planlama ve organizasyon başarısı gerektiren bir süreç. Dolayısıyla Nazım Salur şunu söylüyor. Evet, bize büyümemiz için yatırımcı tarafından bir baskı geldi ve biz de bu baskıya Katlandık, bunu kabul ettik ama kabul etmemeliydik diyor ve bu öz eleştiriyi yapıyor. Peki neden kabul etmemeliydi? on bir nokta sekiz milyar dolar değerlemeye çıkan bir şirket nasıl milyarlarca dolarlık kayba uğradı? Hala milyar dolar değerlemeye sahip bir şirket ama eski haline göre bir deri bir kemik kaldı diyebiliriz. Az önce Covid'de faizler düştü, para riskli yatırımlara, risk sermayesine kaydı dedik. Fakat bildiğiniz gibi sonrasında faizler yükseldi ve bu kez para riskten kaçmaya başladı. Bu bizi etkiledi diyor ve Türkiye'deki yüksek enflasyon ortamı da etkiledi diyor. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Pandemide iş modelinin yapısı itibariyle çok daha kullanıcılar tarafından tercih edilmeye müsait bir hale gelen Getir, orada büyük bir avantaj yakalayan Getir, pandeminin ardından hem bu avantajını biraz kaybetmiş oldu hem de yükselen faizlerden olumsuz etkilendi bir internet şirketi olarak. Hatta Nazım Salur röportajında Delivery Hero'yu örnek gösteriyor. Çünkü kendi şirketi halka açık değil ama yemek sepetini de bünyesinde barındıran Delivery Hero halka açık bir şirket. Bu şirketin hisse fiyatını inceleyecek olursak pandemiyle birlikte çok iyi bir yükseliş söz konusu. Fakat sonraki yıllarda da çok keskin bir düşüş var ve şu anki fiyatı iki bin on dokuz yılı seviyelerinde. Nazım Salur bu örneği vererek aslında şunu söylüyor. Diyor ki yatırımcı bizi otobana bırakmıştı. iki yüz kilometre ile git diyordu ama internet şirketlerinin başına bunun geleceğini görünce bize geri vitese tak dedi. Tam tersi bir tutum takındı. Normalde risk sermayesi şirketleri adından da anlaşıldığı gibi zaten riskli yatırımlara yöneliyor ve bu yatırımlardan belki kimileri başarısız oluyor ama kimileri de çok başarılı olup kayıpları kompanse edebiliyor. Hatta kâra geçiyor. Bu nedenle Nazım Salur şunu söylüyor. Normal bir risk sermayesi şirketi olsaydı zaten bu denli yatırım yaptıktan, büyüdükten sonra geri adım atmazdı. Riski almaya devam ederdi diyor. Ama mubadala bir devlet fonu ve devlet fonları para kazanmaktan ziyade kaybetmemeyi önceliyor. Çünkü hesap vermeleri gereken merciler de var, noktalar da var. O nedenle böyle bir tutumla karşılaştıklarını belirtiyor ve dediğim gibi bu şekilde büyümeyi kendileri açısından hata olarak görüyor. Mesela rakipleri Gorillas'ı da Mubadala'nın aldırdığını, kendi ellerindeki fonun eridiğini ve araları açılınca da Mubadala'ya muhtaç kaldıklarını söylüyor. Şimdi Getir nasıl geriledi bunu kısaca ana hatlarıyla görmüş olduk. Nazım Salur'un açıklamalarından aldığım notlarla özetlediğim için de önemli noktalara temas ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi artık Mubadalayla olan gerginliğin detaylarına geçelim. Nazım Salur'un ve Mubadala'nın ayrı ayrı H T Bloomberg'e Ocak ayında yaptığı açıklamalar var. Bu açıklamalar üzerinden ilerleyeceğim. Çünkü direkt kendileri açıkladıkları için daha güvenilir bir kaynak. on altı Ocak iki bin yirmi beşte Nazım Salur H T Bloomberg'den Açıl Sezen'le röportaj yapmış. Açıklamalar yapmış. Haziran iki bin yirmi dörtte Mubadala'yla Getir'in yeniden yapılandırılması için anlaşma yaptıklarını söylüyor. Bu anlaşmanın temelde iki noktası var. Birincisi Getir'in bazı pazarlardan çekilmesi, ikincisi de Türkiye'deki işlerin bölüşülmesi. Nazım Salur tarafı ve Mubadala tarafı diye düşünebiliriz. Video içinde daha önce de ifade ettim. Getir'e girdiğinizde içinde pek çok farklı uygulama var aslında. Araç da kiralayabiliyorsunuz, iş de bulabiliyorsunuz, su da getirtebiliyorsunuz, market ihtiyacınızı da karşılayabiliyorsunuz, finansal ihtiyacınızı da karşılayabiliyorsunuz ve daha fazlası da var. Tabii geniş bir kitleye ulaştıkları için ekstra başka bir uygulama çıkarmaksızın Aynı uygulamanın içerisinde bu yeni ürünlerine de bir anda kullanıcı bulmuş oluyorlar. O yüzden çok mantıklı bir yaklaşım. Bu açıdan uygulamanın içinde yer alacak Türkiye'deki diğer işler iki taraf arasında bölüşülecek olsa da aynı uygulamada devam etme kararı alınmış ki bu da son derece rasyonel bir yaklaşım. Yani aralar ne kadar bozuk olsa da iki tarafın da çıkarına olabilecek bir durum olduğu için bu kararın alınması da normal. Peki o zaman paylaşımda mutabık kalındığı takdirde ortada herhangi bir sorun olmayacağını söyleyebiliriz. O zaman sorun nerede? Sorun olmasaydı şu anda bu video sizde olmazdı. Salur diyor ki biz paylaşım yaptıktan sonra bazı işlerde mubadala hakim ortak olacaktı, bazılarında da biz. Getir'in market tarafı, yemek tarafı, Getir çarşı, Getir su gibi işler Mubadala'nın yönetiminde olacaktı diyor. N on bir, Amerika'daki Fresh Direct, Getir İş, Getir Finans'ın Getir'in sahipliğindeki hisselerinin çoğunluğu, Bitaksi'nin Getir'e ait olan üçte bir hissesinin yüzde doksanı, Getir araçtaki yüzde yetmiş beş Getir hissesinin yüzde doksanı bizim olacaktı diyor. Ve iki bin yirmi dört Ağustos ayına kadar da bu anlaşmanın nihai hale getirilmesi kararlaştırılmış taraflar arasında. Nazım Salur'un altını çizdiği bir nokta daha var. Biz onların pek talep göstermedikleri işleri aldık diyor. Hatta bizim aldığımız işleri biz almasak belki onlar zamanla kapatabilirdi diyor. Buna gerekçe olarak neyi gösteriyor? Bazı işlerinin finansal olarak fit olmasına, kendini götürebilmesine ama kimi işlerde hala dışarıdan yoğun kaynak ihtiyacı olmasına, buna bağlıyor durumu. Fresh Direct ve N on birin en masraflı işleri olduğunu, bunların hala doğası gereği para yakan işler olduğunu ve buna rağmen bu işleri kendilerinin üstlendiğini belirtiyor. O halde bu çizdiğim resme baktığımızda tarafların arasındaki paylaşım iyi diyebiliriz. Yani kendileri açısından Nazım Salur tarafı daha çok para yakan şirketleri zaten almayı kabul etmiş, sorun çıkarmamış. E diğer tarafta bundan memnun olmalı ama yine de ortada bir sorun var. Salur'un iddiasına göre sorun şuradan çıkıyor. Mubadala sonradan diyor ki biz bu Fresh Direct'i ve N on biri hemen halledelim. Diğer şirketler şimdi yetişmeyecek, onları sonra yapalım. Birkaç aya bitiririz diyorlar. Fakat Salur cephesi başta bunu istemiyor. Çünkü diyorlar ki biz bu işi bir paket olarak düşündük. Yani önce bunlar sonra bunlar gibi olması çok mantıklı değil. Bu bir arada değerlendirildiğinde bir anlam ihtiva ediyor bizim için. Sadece çok para yakan işleri alırsak bundan zararlı çıkabiliriz diye düşünüyorlar muhtemelen. Fakat zamanla diğer şirketlerin hisselerini de alacakları noktasında karşı tarafın kendilerini ikna ettiğini söylüyor. Dolayısıyla öncelikle bu iki şirketi üstleniyorlar. Bitaksi, Getir Finans ve Getir İş içinse birkaç ay sonra sürecin tamamlanmasını bekliyorlar. Ancak aylar geride kalıyor. Hatta yıl sonu geliyor ve otuz Aralık'ta Nazım Salur bir mesaj aldığını söylüyor. Bir not. Söylemine göre bu notta şu ifade yer alıyor. Biz bu anlaşmayı hükümsüz sayıyoruz. Başka bir şey yapacağız. Olağanüstü genel kurul toplayacağız. Nazım Salur YouTube'daki programda diyor ki Freshpet ve N on biri bize devrettiler. Çünkü o şirketlerin finansal yükünden kurtulmak istediler. Bitaksi'nin yüzde altmış yedisi benim ve ortağım Serkan'ındı. Kalan kısmında büyük çoğunluğu bizim tarafa geçecekti. Fakat sonradan bunu istemediler. Çünkü şirketin işleri orada beklediklerinden iyi gitti diyor. Aynı iddiada bulunduğu diğer şirketse Getir Finans.
Ki oradaki iddiasını daha da çok destekliyor. Getir Finans şirketi için çeşitli projeksiyonlar yapmışlar başlangıçta. Bir de şirketin faaliyete geçmesi için B D D K'dan izin alması gerekiyor. Fakat yeni bir iş modeline sahip bir şirket, B D D K belki lisans da vermeyebilirdi. Salur da diyor ki onlar lisansı alabileceğimize inanmadılar. İşle alakalı projeksiyonları da pek gerçekçi bulmadılar. Salur bu şirketin yüzde yirmisini elli milyon dolara İş Bankası'na, yüzde sekizini ünlü yatırımcı Michael Morris'e sattıklarını, ki zaten Michael Morris Getir'e daha önce yatırım yapmış bir isim. Kalan yüzde yetmiş ikinin de yüzde kırkının kendilerinde kalacağı, yüzde otuz ikinin de Mubadala'ya devredileceği yönünde anlaşma yaptıklarını söylüyor. Ancak bu işe lisans çıkınca ve projeksiyonlar da iş faaliyete geçtikten sonra beklenenin çok üstünde olunca Mubadala'nın ağzının suyu aktı ve o yüzde kırkı da nasıl alırız diye düşünmeye başladı diye ekliyor. Peki sonra ne oluyor? Yine Salur'un anlatımına göre bakalım. Zaten sonrasında da Mubadala'nın yanıtına bakacağız. Bizim çatı şirketimiz Hollanda'da diyor ve bu Hollanda'daki şirketin dokuz kişiden oluşan bir yönetim kurulu var. üç tanesi de bizden olan üye. Ama bizden olan bu üç üye de dahil olmak üzere toplam yedi üyeyi devre dışı bırakıyorlar. Haber bile vermiyorlar ve sözde bağımsız iki yönetim kurulu üyesiyle toplantı yapıyorlar diyor. Bu durumu kılıfına uydurmak için de Mubadala'nın şunu söylediğini belirtiyor. Şirketin hızlıca kaynağa ihtiyacı var. Bu kaynağı sadece ben verebilirim. Bizim çıkar çatışmamız var. Biz oy vermeyelim. Bu iki bağımsız üye versin. Yani Salur'un yaklaşımına göre Mubadala diyor ki biz sizle zaten sorunluyuz. Dolayısıyla şirketle alakalı objektif bir karar alınamaz. Burada çıkar çatışması olur. Bizim yönetim kurulumuzda iki tane bağımsız üye var. O bağımsız üyeler şirketin kaderini tayin etsin bu konuda. Fakat dikkat ettiyseniz Nazım Salur'un ifadelerini dillendirirken sözde bağımsız ifadesini kullandım. Kendi ifadesi buydu. Çünkü diyor ki o bağımsız yönetim kurulu üyesi olarak adlandırılan isimlerden birisi Getir'e finansal yapılanma kapsamında bir buçuk milyon dolar aylıkla danışmanlık veren bir şirketin temsilcisi. Yani yine bağımsızlığı sorgulanabilecek bir kişinin kararda etkisi var. Fakat bu kararlarla bizim kaderimiz tayin ediliyor. Peki Mubadala ne diyor? Mubadala Bloomberg H T yaptığı açıklamada diyor ki Haziran ayındaki yeniden yapılandırma anlaşmasından bu yana Getir'in kurucuları tarafından işlem kapanışını geciktirmek ve orijinal Haziran anlaşmasının bir parçası olmayan önemli miktarda ek finansman talep etmek için birçok girişimde bulunuldu. Bu durum orijinal anlaşmanın çökmesine neden olmuş ve şirketin geleceğini tehlikeye atmıştır. Mubadala ayrıca yönetim kurulunda yer alan üyelerin doğrudan Getir tarafından işe alınan profesyonel yeniden yapılandırma uzmanları olduğunu, bu kişilerin kurucuların onayıyla yönetim kuruluna atandığını ve Getir B V tarafından, yani Hollanda'daki şirket tarafından ücretlendirildiğini belirtiyor. Zamanında niye bu kişileri onayladınız demek istiyor. Tabii o zamandan kasıt hangi zaman bilmiyorum ama muhtemelen o zaman ilişkilerin iyi olduğu bir dönemdir herhalde diye düşünüyorum. E, ilişkiler iyi olduğu için de Getir tarafı muhtemelen o zaman bugünleri de hiç öngörmeyerek ses çıkarmamış olabilir. Ancak zaten İlişkilerin bozuk olduğu dönemde ve yönetim kurulunda güçleri varken böyle bir durum yaşandıysa, böyle bir kişi o dönem yönetim kuruluna girdiyse, bu risk o sırada öngörülemediyse, evet burada da bir öngörüsel hata var diyebiliriz. Bu kişi şimdi buraya giriyor ama ileride daha büyük sorunlarda aleyhimizde hareket edebilir denilebilmesi lazımdı. Tabii biz dışarıdan baktığımız için olayın iç yüzünü bilemeyiz. Belki de o kişi gerçekten bağımsız şekilde hareket ediyor ve doğru düşündüğünü yapıyor. Onun hakkında şimdilik bir yorum yapamam. Ben sadece iki tarafın karşılıklı iddialarını dile getirip olayın anlaşılmasını sağlamaya çalışıyorum. Peki Nazım Salur cephesi ne yapıyor? Haklı olduklarını düşündükleri için, haklarını korumak için tedbir kararı aldırmaya çalışıyor. yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beşte gazete Oksijen'de çıkan habere bakarsak Hollanda'daki mahkemenin Getir kurucularının tedbir başvurusunu reddettiğini ve mahkeme tarafından Mubadala'nın müdahalesinin gerekli bir müdahale olduğu yönünde karar verildiğini görüyoruz. Çünkü habere göre Getir'in iflas riskiyle karşı karşıya olunduğu dikkate alınmış. Yani mahkeme şirketin çıkarını düşünerek bu kararı vermiş. Haber kapsamında Nazım Salur'la da görüşülmüş ve mahkeme sorulmuş. Nazım Salur da demiş ki Amsterdam Mahkemesi bu aşamada tedbir kararı almadı ancak bu kararı temyiz edeceğiz. Talebimiz Hollanda Yüksek Mahkemesi tarafından incelenecek. Her halükarda Hollanda mahkemeleri Mubadala'nın bölünme anlaşması ile ilgili ihlalleri incelemedi. Bu hususun İngiliz mahkemelerinde görülmesi gerektiğini belirtti. Ki zaten yirmi dört Ocak'ta kendi attığı tweette de şunu söylüyor. Amsterdam Mahkemesi tedbir almadı. Beni bu işe karıştırmayın dedi. Mubadala ile olan anlaşmaya İngilizler, Türkiye'dekine Türk mahkemeleri baksın demek bu. Hollanda Yüksek Mahkemesi'ne gideceğiz. İngiltere ve Türkiye'de de mücadelemize devam edeceğiz. Bu arada çok kısa bir süre önce Getir C E O'su Batuhan Gültakan görevden alındı. Nazım Salur'un oğullarından oluşan Türkiye Yönetim Kurulu'nun haklı bir gerekçe göstermeden kendisini görevden aldığını söyledi. Kısa süre sonra ise tekrar koltuğuna geri döndü. Bu geri dönüşte de Mubadala'nın etkisi olduğu konuşuluyor. Ki bu şekilde ise bu olayda yine had safhada bir uyuşmazlık olduğunun göstergesi oluyor. Son söze geçelim. Bu olay kimle iş yaptığınızın nedenle önemli olduğunu şiir gibi anlatan bir olay. Bunu şu nedenle söylüyorum. Karşılıklı iddialardan hangileri doğrudur, hangileri yalandır, yanlıştır bunları bilmiyorum. Peki neden bunu söylüyorum? Videoda söyledim. Nazım Salur demişti ki devlet fonu. Dolayısıyla daha dikkatli hareket ediyor. Normal bir risk sermayesi gibi olaya yaklaşmıyor. Risk algısı farklı. Çok hızlı giderken bir anda geri vitese takmayı düşünüyor. Ve her şeyden önemlisi gördüğümüz gibi süreçlere de karışıyor. Dolayısıyla ortaklık çok zor bir mevzu. Sınırları başta iyi çizmek gerekiyor. Kimle ortaklık yaptığımız bu yüzden önemli. Ortak nasıl bir ortak olacak? Sadece yatırımcı olarak mı kalacak yoksa para verdiği için süreçlere de müdahale edecek mi? Alınacak kararlarda etkili olacak mı? Bir şirket doğru ortağı, doğru yatırımcıyı bulmazsa başı dertten beladan kurtulmaz. Çok büyük bir şirket bile olsa. Bu örnekte şunu görüyoruz. Ortak doğru olmadığı için. Bakın ortak haklıdır haksızdır bunu bilmiyorum. Ama ortağın yaşananlar itibariyle Getir için doğru ortak olmadığını anlıyoruz. Bunu görüyoruz. Ortak eğer doğru olmazsa gidip avukatlara, Milyonlarca dolar dökeceğiniz hukuki süreçler yaşamak zorunda kalırsınız. Ki Nazım Salur YouTube'daki videoda bunu dile getiriyor. Yani çok büyük dava süreçleriyle karşı karşıya kaldıklarını, kalacaklarını. Karşınızdaki şirket de sıradan bir şirket değil. Çok büyük bir devlet fonu ve büyük bir avukat orduları da vardır. Yani karşılarında kazanmak da kolay olmayabilir. Haklı dahi olsanız. Çünkü maalesef beşeri adalet her zaman tecelli etmesi gerektiği gibi de tecelli etmiyor. Bu konudan ayrı olarak Nazım Salur'a yöneltilen bazı iddialar var. Bu videoda detayına girmeyeceğim için de çok detaylı incelemedim. Çok konunun ayrıntısına vakıf değilim. Ama gördüğüm kadarıyla Nazım Salur çalışanlara zamanında bazı çalışanlara hisse vermiş. Ancak sonrasında bu hisselerle alakalı çalışanların mağdur olduğu senaryolar yaşanmış. Bu yönde iddiası olan çalışanlar var. Az önce insan kaynaklı adaletin, buna beşeri adalet diyelim, ne yazık ki her zaman tecelli etmeyebileceğini söyledik. Ama belki de eğer Nazım Salur mubadalaya yönelik iddialarında haklı değilse ve çalışanların kendisine yönelttiği iddialarda çalışanlar haklıysa belki de ilahi adalet tecelli ediyor. Her zaman söylediğim gibi meselelerin aslını bilmek zor. Ancak kani olduğum bir nokta var ki haktan şaşmamak gerek. Çünkü haktan şaşmayan için, adaletten şaşmayan için en kötü son bomboş bir cep ama huzurlu bir gönül. Seçim beşere, insana kalmış.